Arkadaşlar biz Minecraft B oynayacağız bilgisayarda. Tablette de çekebiliriz ama. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ben oynuyorum. Bunu Zübeyir'in tabletinden seçiyoruz. Zübeyir'den şey oluyor. Messenger'dan gönderecek bana. Allah. Bonus sandığı açacağım arkadaşlar. Çünkü o kadar eşyam olmadığı için.
Hadi bakalım. Ve helaya git.
Acaba ses gelmiyor çok. Arkadaşlar modlu survival.
O şey var arkadaşlar, abi bizim bilgisayarı ama biz oynamamıza izin verdiği için biz burada
Bonus sandıklı. Bonus sandıklı. Bonus sandık nerede la?
oynamamıza izin verdiği için oynuyoruz.
Ah geldi. Oyun kasıyor biraz.
O güzel şeyler çıktı.
Çok güzel. Tamam.
Arkadaşlar bir dakika durduruyoruz, hemen geri döneceğiz.
Evet arkadaşlar geri döndük. Ben de o zamana kadar.
Ağaç topladı o zamana kadar arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar bu video 1015 like gelirse çok çok sevinirim.
Arkadaşlar çünkü arkadaşlar bunun serisi çok ama çok ama çok az gelebilir çünkü burası apple var.
Çok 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 nadir geliyoruz buraya, yani çok çok az geliyoruz.
Apple. Çok değil işte. Benim abimin evi.
Çok az geliyoruz, o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın.
Hop.
Elma çıktı, o oldu.
Aa 4 tane çıktı lan. Tamam buraya evimizi yapalım şuralara gidip.
Arkadaşlar ikide bir böyle elim gözükebilir. Yani onun için kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. Burası neresi? Madene gidiyor.
Madem
Meşale var mıydı lan onun yanında? Neyse bir şey yok. Hemen şuralara bir yere evimizi yapalım. Lan! Arkadaşlar çok fazla şu adaya yapacağım o eve. Gaza geldim. Ev yapacağım oraya. Kömür buldum. Niye o? Almayacağım. Ben mahsur kalan bir tane adam. Start ettiği gibi. Şu anda ben kameradan gidiyorum arkadaşlar.
geldi. <laughs>
Evet geldim.
Ben de bilgisayardan bakıyorum.
Kürek yapacağım hemen. Gidelim. Devam edelim arkadaşlar.
Oha lan.
Kaç tane aldın? Düğme. Oh yeah.
Bir şey yok.
Arkadaşlar evimizi yapacağız. Videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş? Tamam 3 dakika. Hızlı olmamız lazım. 10 10.
Zamanı boş harcamayalım çünkü arkadaşlar.
Çünkü bir saat oraya gidip bir saat oraya gidip yok. Yani bizde yok. Kumdan adadan ev yapacağız yani. Zübük. Sana söyleyeyim. Messenger'dan atacağım bunu, ben de yükleyeceğim, tamam mı?
Tamam yükle. Ben yükleyeyim. Benim tabletimde olduğu için ben yükleyeceğim.
Bluetooth'tan aç ama Bluetooth diyorum ya. Bluetooth'tan gönderirsin sen bana.
YouTube'dan bakarsın.
Olmuyor ki seninkinde.
Evet ki kanalım çıkmıyor bunlardan.
Sen bana Bluetooth'tan gönderirsin, tamam? Küçük bir ev olacak arkadaşlar. Çünkü o kadar tahtamız gitmesin diye.
Kapı nerede?
Dur daha yapacağız çocuğum. Eşyalarımızı
Ben olsam kapıyı içinde bırakırdım.
şöyle ses gelebilir arkadaşlar.
Yani onun için de kusura bakmayın. Bugün çok kusura bakmayın.
Hele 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 hele.
Çok kusura baktık bu sefer.
Lan oğlum manyak mısın?
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum.
Hayır bitirmiyoruz.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bitmedi. Videoyu durdurup ev yapıyoruz. Bir saat yapamadım.
Arkadaşlar geri döndük çünkü şey yapacağız, canlı sıkılmasın diye crafting yapıp öyle evimizi yapacağız.
Arkadaşlar. Dur lan.
Şöyle Game Mode 1'i gösterelim.
Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Yani üzgün kapıyı falan almayacağım hiç. Bende olduğu için. Şurada şuraya yapıyorduk değil mi? Oda yapıp yatak odasının odasında yapacağım. Bir tane oda yapacağım işte. Ciraft.
Dekorasyonu da burada yaparız, sonra da videoyu bitiririz arkadaşlar.
Ne çabuk bitiyor. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün de çok kusura baktık ha.
Ela çok kusura bakma.
Dekorasyon falan yapmayacağım. Çünkü çok fazla ele alıyor. Dekorasyon yapmayacağım. Bunlar kalıp videoyu bitirelim. Bu da son olsun. Daha bir de oda yapacağım ha. O kadar uzun değil ama.
Anladın mı? Yani hile diye
Arkadaşlar başka kanallarda izleyenler için canları sıkılmaması için Survivor seride Craft TV'de yapıyorlar evlerini. Biz de öyle yapalım dedik.
zengin evi diye ikili kıracaktım. Time set çekek miyim ya?
Yok ya.
Çekmeyelim time set. Orayı bilerek yapmıyorum, onu survival yapacağım. Şöyle. Lan.
Arkadaşlar yatak koyar ve böyle lamba koyar, sonra da bitirir.
Lamba onları yapacağım. Bunu ev yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Ama survivor yapıp şu evin kapısını koyacağım.
Evet arkadaşlar, Survivor yapacağız.
Ama şunları da atalım, hile olur. Bir tane. Değil mi? Alalım şuradaki kapımızı. Artık bitir.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Like, abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.